İstanbul bugün renkli bir fuara kapılarını açtı. At ve Binicilik Fuarı Equist İstanbul Horse Show Fuar Merkezi'nde başladı. İlk gün izlenimleri içinde TV8 muhabiri Esra Rakıcı karşımızda fuardan notlarla. Esra, böylesi bir fuar daha önce duymamıştık doğrusu. Senin izlenimlerin ne oldu fuardan?
Bilge, İstanbul Türkiye'de bir ilke ev sahipliği yapıyor. Şu sıralarda at ve binicilik fuarındayız. Fuar kapılarını açtı, açar açmaz da ziyaretçi akınına uğradı. Şu anda Maximus biraz huysuzluk yapıyor, sıkıldı beklemekten. Şimdi fuarı düzenleyen firmanın koordinatörü İlker Bey var. Evet, buraya gelenler neyle karşılaşacaklar İlker Bey?
Evet, Türkiye'nin ilk at ve binicilik fuarı Equist bugün kapılarını açtı. Burada 15 ülkeden 85 firma var. 8 alt kategoride 200'ün üzerinde ürün sergileniyor. At ve biniciliğe dair hemen her tür ürün burada bulmak mümkün. Atın nalından başlığına, ceketinden, yani binici ceketinden blanketine kadar hemen her şeyi bu fuarda bulmaları mümkün. Atın yetiştirilmesi, konfeksiyonu, tekstili, binicilerin aynı şekilde tüm ekipmanları burada yer alacak.
Evet. Şimdi Türkiye'de daha çok hani şehir hayatından uzaklaşmış durumda atlar. Şöyle biraz pahalı biliriz, hani zenginlerin olur diyebiliriz ama buraya gelince pek de öyle olmadığını öğrendik.
Evet.
Ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Bu tıpkı sigorta havuzunda olduğu gibi kitleselleştikçe, sayılar arttıkça maliyetleri düşen bir spordur. Avrupa'da, gelişmiş ülkelerde atçılık ya da binicilik sporu aslında kitleler halinde yapılan bir spordur. Ülkemizde de giderek yaygınlaştığını ve bu sürecin sonunda kitleselleşeceğini söylemek mümkün. Bugün hemen hemen her dizide, her klipte at görüntüsüyle karşılaşıyoruz. Tüm dönem filmleri at kullanıyor ve gördüğünüz gibi atlar
Aynen öyle. Galiba Maximus'la sizin atın adı neydi?
bunlar, evet, <laughs> bu Arap atları,
Evet, <laughs> Arap atı. Onlardan bahsedelim. Biraz ilgi istiyorlar galiba.
evet, biraz bunlar insana yakın, ilgiyi ve sevgiyi seven atlardır ve bu atlar işte dizilerde, kliplerde rol alabiliyorlar.
Özellikle sizinki. <laughs>
Çok sakin, efendi atlardır. İnsanları bu fuarda bu atlarla buluşturup, tanıştırıp ilk deneyimlerini burada yaşamalarını sağlamaya çalışıyoruz. Atçılık sporunun spora yönelik genel bilgilerin bu fuar sonrasında değişeceğine inanıyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum efendim yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Evet Bilge, tarih boyunca onlar insanların en yakın dostları, en sadık dostları oldu. En kabiliyetli, en kıymetlileri oldu. 14'üne kadar fuar İstanbul Fuar Merkezi'nde açık olacak. Söz yeniden merkezde.
Esra, çok sevimliler, hepsi birbirinden sevimli ama sen yine de kendine dikkat et. Çok teşekkür ediyoruz bu notlar için.